Muhabbet kuşum Remzi Fikret'in sabah rutini. İlk olarak kuşumu selamlıyorum ve onun hareketlerini gözlemliyorum. Muhabbet kuşumun tüyleri kabarık mı? Hareketli mi? Neşeli mi? Herhangi bir hastalık belirtisi var mı diye onu bir süre gözlemliyorum. Biraz da kafesin dışından onunla konuşuyorum ve ona sevgi veriyorum. Ki güzel kuşum, artık dışarıya çıkabilirsin, ben de kafesini temizleyeyim. İlk olarak Remzi Fikret'in suyunu tazelemekle güne başlıyorum. Suluğuna temiz bir su doldurup gerekli vitaminlerini ilave ettikten sonrasında kafes temizliğine geçiş yapmış bulunmaktayız. Lerinden çıkan kabukları temizlemek önemli. Bu aşamayı atlamayalım. Keza kafesinin alt tabanındaki dışkıları da her gün temizlemeye özen gösterelim. Gerekli temizlikler yapıldı. Remzi Fikret, artık güzel bir yuvaya sahip olacaksın birazdan. Ayrıca Remzi Fikret'in kafesini çektikten sonrasında haftada bir kere olmak üzere sıcak suyla güzelce temizliyorum. Remzi Fikret, tüm işlemler tamamlandı. Artık her şey hazır gibi duruyor. Başak Burcu Remzi Fikret temiz kafesini görür görmez kafesinin içine dalar. Peki Remzi Fikret, ben diğer odaları temizlemeye gidiyorum. Sana iyi eğlenceler.